Herkese merhabalar. Bugünkü çiçeğimiz muhteşem güzelliğiyle karşımızda duran Dikenler Tacı Euphorbiya Milli çiçeği. Bu çiçek gerçekten görenlerin ilgisini çeken ve son derece gösterişli bir çiçek. İlk olarak kaktüs olduğunu söylemekle başlayabilirim. Kaktüs gillerdendir. Altında dikenleri vardır. Evet, kaktüs bu. Ama o kadar güzel çiçekleri var ki yani bu içerisinde sarı sarı gördüğünüz yerler sim gibi parlıyor arkadaşlar ve sürekli yıl boyunca çiçek açıyor Euphorbiya Milli. Bu benim elimdeki hani pembeler var. Bir de sarı da var diğer tarafta, onu da göstereceğim. İlk açtığında renksiz yeşil gibi oluyorlar. Daha sonra gittikçe koyulaşıyor ve pembe halini alıyorlar. Evet, şimdi alt kısımlarda dikenleri var, görüyorsunuz. Bu çok yıllık bir bitki. Evet, şurada yanda yeni bir filiz çıkmış. Ben onu birazdan hani çoğaltımını gösterirken alacağım oradan. Evet, bu şekilde dikenleri ne kadar uzunsa o kadar yıllık bir çiçek olduğunu gösterir bu. Bu şekilde büyüyorlar ve en üst kısımlarında yaprakları ve çiçekleri oluyor bu şekilde. Bu daha çok yıllık bir Euphorbiya Milli olduğu için hem yaprakları daha sert ve güzel hem de çiçekleri çok canlı. Şimdi durduğu yer çok önemli çiçeklerimizin. Çiçekler serin, havadar, güneşi direkt almayan ama çok aydınlık olan yerleri severler. Euphorbiya Milli de tabii ki böyle seviyor. Bu çiçeğimizin dikenli kısımları, alttaki dikenli kısımları su depolar ve bu su depolaması sayesinde uzun süre susuz kalabiliyor. Ben kaktüslerin en çok bu özelliğini seviyorum. Üstelik de bu görüntü olarak da kaktüs gibi değil. Yani yuvarlak ve dikenli olarak hep düşünürüz ya kaktüsleri. Bunun dikeni alt kısmında olduğu için üstteki güzel çiçekleri görünüyor. Hem uzun süre susuzluğa dayanabiliyor hem de görüntüleri daha harika. Şöyle çiçeğinin dalını kırdığımda içerisinden süt akar arkadaşlar. Bu alerjik olabilir, dikkat edin. Herkese iyi gelmeyebilir. Bazen bundan dolayı da sütleğen diyen de oluyor bu çiçeğimize. Evet, şimdi ben çoğaltımını size göstereceğim. Çoğaltımı için çelik alıp toprağa direkt koyarak, yani dikenli kısmından, alt kısmından keserek direkt toprağa koyarak da, hani kuru bir toprağa koyarak çoğaltabilirsiniz. Ama en güzeli kökünün olduğunu düşündüğünüz yan dallarından, bakın şurada görünüyor. Yandan kökünün olduğunu düşündüğünüz bu dalı topraktan çıkartıp yeni bir saksıya ekerek çoğaltmak en güzelidir.
Evet, bu köküyle birlikte çıkardığımız çeliğimizin tutmama gibi bir şansı yok. Büyük ihtimalle tutacaktır. Ama çoğaltma yaparken yaptığımız bir yanlış var. Kökü yoksa, işte çeliğinden çoğaltıyorsak ilk başlarda yaprak solar, üstten çiçekler dökülür ve biz çiçeğimizin tutmayacağını düşünürüz ve sabretmeyiz. İkide bir saksıdan çıkarırız. Bunu yapmayın. Bekleyin, sabredin. İlk başta solar ama birkaç gün bekledikten sonra tekrar canlanır. Bir de şöyle çiçek dalından çoğaltmaya çalışırsanız o olmaz arkadaşlar. Mümkün değil. Mutlaka üzerinde dikeni olacak. Hani kökü olmayabilir ama dikenli kısmı olacak. O şekilde bir çelik olmalı ki çiçeğimiz yeniden çoğalsın ve başka bir yeni dikenler tacı elde edebilelim. Çeliğinin yani dikenli kısmının olmasına özellikle dikkat ediyoruz. Mümkünse köklü olan kısımdan çoğaltmaya çalışıyoruz. Yoksa da dikenli olan kısmından çelik alacağım. Şimdi onu göstereyim ben size. Şurada yanlarda bakın dal var ve o dalın yan kısmından da diken oluşturmuş. Şimdi ben onu da alacağım. O da muhtemelen bakın işte görüyorsunuz yan kısımdan da dikenler oluşturmuş. Şimdi onu alacağım ve o da büyük ihtimalle yine kökü olmadığı halde tutacaktır. Yeni bir Euphorbiya Milli elde edeceğiz. Yandan hemen dalını kırarak alacağız. Evet, bu şekilde. Bu da yine yeni bir çelik. Şimdi bir tane daha alacağım. Evet, bunlar çelik arkadaşlar. Kökü yok ama çelik. Şimdi bunları nasıl bir toprağa dikeceksiniz? Bu kısmı çok önemli. Lütfen sulu sulu çamurlu toprakta durması, mümkün olduğunca yudum yudum su verelim ve kuruya yakın toprak olsun. Kaktüsler bu şekilde çoğalıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer çok fazla köklendirme aşamasında su doldurursanız saksıya o çürüyüp gider. Şimdi bu kuruyan çiçekleri de daha sonra alabilirsiniz. Yine dikeni uzayacaktır. 1-1,5 metreye kadar uzuyor. Evet, şurada gördüğünüz bir şey var. Hani dikenlenmeye çalışmış ama o yine tutmaz arkadaşlar. O çelik değildir. Bunu unutmayın. Çiçek dalıdır. Evet. Özel bir toprak, kaktüs toprağı kullanabilirsiniz. Birçok toprağı karıştırıp kullanabilirsiniz. Verimli toprak iyi gelir. Evet. Bir tane daha alacağım. Sarısından da alacağım. Bunu da yine çoğaltmak için kullanacağım.
Ne kadar çok gösterirsem o kadar işinize yarar diye düşünüyorum. Evet, bu da yeni bir çelik olacak arkadaşlar. Şimdi aldığım çelikleri toprağa alacağım. Ben köklendirmek için veya diğer çiçeklerim için, hepsi için kullandığım toprak seçimim şöyle oluyor. Gevşek, verimli, içerisine gübre de katıyorum. Bazen yanmış hayvan gübresi, bazen normal hazır aldığım gübreler, bazen sıvı gübreler. Yumuşak olmasına, geçirgen olmasına, su tutmamasına dikkat ediyorum. Çünkü genelde kaktüs olanlara özellikle su tutmayan topraklar tercih ediyorum. Çünkü su tuttukça kaktüs olanların kökleri genellikle çürüyor. Ondan dolayı ben bu çiçekli dalın tutmayacağını söylemiştim ama olsun, yine bir deneyeceğim. Büyük ihtimalle tutmayacaktır. Şimdi hepsini böyle dediğim gibi geçirgen bir toprağa, yumuşak, böyle tuttuğunuzda elinizle hemen gevşeyecek, birbirini tutmayacak, yani taş gibi olmayacak. Euphorbiya Milli güneş sever, az suya kanaat eder, aydınlık yerde durmalıdır ve güzel bakıldıkça da süresiz yıl boyunca sürekli çiçek açan bir çiçektir. Bu çiçekten hepinizde olması dileğiyle başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.